Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle birlikte Mad City'ye devam edeceğim. Biliyorum günü değil ama çok da beğenilmedi. O yüzden o yüzden çekeyim dedim. Prison olarak başlayacağım. Ayrıca ben şu tip e, hiç kendime tip bulamadım. Bu tipi seçtim yani. İnşallah çıkabilirim bu videoda. Kaçsam çok güzel olacak. Bu videoda belki olabilirse on sekiz on sekizinci ranktayım. yirmi yapmaya çalışacağım. yirmideki ödül ederim. Ha, skin miydi ya? Skin miydi? Bir şeydi. Bir şeydi ya. Bir şeydi. Neydi? Ha, skin skin. Ayrıca Mad City'de hala şu yazıyı düzeltmedi. Burada hala season, season altı progress yazıyor. Zaten yap, yaptıklarıma bakarsanız da sekiz. Yani şu anda sekiz. Şurada sekiz yazıyor. Ya çok, Mad City'ye çok girmiyorum çünkü. Polis abiler. Ama yuh ya. Dünkü video, geçenki video dönecek. Reset edecek. Alttaki H P yazısı falan çok mükemmel olmuş. Ona bir şey diyemem. Ama şurayı bir açsalar da daha mükemmel olacaklar da. Bu arada ben, ben V I P'yim. V I P'yim dedim, hemen açtılar. O nasıl yaptı ya onu? E, kalkanı var. Normalde kalkanın süresi buraya kadar bitiyor. Neyse, sorgulama. Haydi bakalım. Bu videoda hapishaneden kaçabilecek miyim? Biz hapishanede kaç kişi var ya? Al, iki, üç kişi var ya. E, elli üç bin nasıl oluyor? elli bir bin. Ha, elli üç bin. Ha, tamam. Sonra bir tane yirmi. Aa, elli oldu. Oo, iyi arttı. Güzel arttı. İşte fena artmadı. Belki bir milyon olabilir burası. Zaten burası bir milyon işte. Hayır, kafam sıkıştı. Koş. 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 Hayda. İnsan var mı burada? Polis beyler. He, anladım anladım. O taktiği ben de kullanıyorum ama neyse. Yıllar buradan M dört A bir almak zorundayım. Çünkü e, şey çok güzel. Ayrıca hiç cream, cream base'i şey yok yani. Adını unuttum. M dört A birden. Hemen koş. Hadi bakalım. Bugün kaçabileceğim en azından. Hayır, M'ye bastım. C. Heh. Oyun çok oynamadığım için tuşları unutmuşum.
Ben neredeyse şu dönen arabamı istemiyorum. Tak, taklacı güvercinden taklacı Challenger oldu. O yüzden Challenger'ı sevmiyorum. Sürekli takla atıyor ya. Switch fifty. Switch fifty nasıl okunduğunu bilmediğim bilmediğim yapımcının oyununa devam ediyorum. C T R ile burada çalışıyor mu? Aa, çalışıyormuş. Hayır, hayır. Karambole yuvarlandım. Karam yolun içinde uçtum hatta. Şuradan buraya basarak gideceğim daha iyi. C T R L'ye basamıyorum. Şu anda oynadığım şeylerden çok uzak çünkü parmağım yetmiyor. İnşallah. Videonun normal bir videonun saatini aştı. Bak, Cream Base'e gideceğim, sonra da videoyu bitiririm. Ama Cream Base'de. Neyse ben böyle gideceğim ya. Ya da şöyle yap. En güzel arabam Camaro. Bu da mavi arabam. Buna ben bir on bin, on bin değil ya, yirmi beş bin para harcamışımdır bu skin'i yaparken. Çünkü bunun hatta ne yirmi beş bin ya, elli beş bin harcadım. Çünkü bunun şeyi de var normalde. Ne ben kullanmıyorum. Bunun otuz bine motorunu da geliştirdim. üç yüz bin miydi ne? otuz bindi galiba. otuz bin miydi elli bin miydi hatırlamıyorum. He, ne güzel uçtum. Cream Base'e gideyim, video bitecek. Ne güzel uçtum ya. Mükemmel uçmadım mı? Bence mükemmel uçtum. Çok mükemmel uçtum. Hiç kimse bir, bir şey diyemez. Mükemmel uçtum. Dön. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Gir şuradan. Gir. Oo, girdim. Tekte. Neyse şöyle yapalım. Gideyim üstümü giyineyim. Çünkü böyle olmaz. Benim suçlu olduğumu anlarlar. Zaten Cream Base'i. Heh. İğrenç tipimle size görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bay bay.